Şimdiye dek böyle yiğit görmedik buralarda. Kimsin? Nesin?
Hun Türklerindenim. Altar'ın oğlu Tarkan'ım.
Altar'ın oğlu Tarkan mı?
Altar'ın oğlu Tarkan'mış.
Altar'ın oğlu Tarkan mı?
Entarimi dar biçtim, yakasını dar kestim. Ne talihsiz başım var, asker oğlana düştüm.
Entarımı dar biçtim, yakasını dar kestim. Ne talihsiz başım var, asker oğlana düştüm.
Hele hele minnoş minnoş minnoş, hele minnoş minnoş minnoş.
Hele hele minnoş minnoş minnoş, hele minnoş minnoş minnoş.
Entarimi dar biçtim, yakasını dar kestim. Ne talihsiz baş.